Evet, herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah keyifler yerindedir. Biraz bu yeni ay videosunu çekmekte geç kaldığımın farkındayım. Ama tutulmayı öne almak zorundaydım. Tutulma daha önemli bir gündem olduğu için. O yüzden size sordum post mu video mu olsun diye. Çoğunluk videoyu seçtiği için hızlıca, bugün eczaneye gitmedim. Hemen bir video çekmem gerektiğini düşünerekten hızlıca bir videoya giriş yapıyorum. Şimdi 11 Mayıs'ta 21 derece Boğa burcunda bir yeni ay olacak. Yeni ay biliyorsunuz yeni başlangıçları tetikliyor. Güneş ve ay kavuşum yapıyor ve 21 derece Boğa hangi evinizdeyse o konuları ilgilendiren, o alanlarla ilgili bir yeni başlangıç tetikleniyor hayatınızda. Bu bir yani hani ortalama bir hafta 10 güne yayılır bunun etkileri. Hemencecik laps diye 2 günde olmaz. Biraz uzun vadeye yayılır yeni ayın etkileri. Yani hatta dolunaya kadar bu etkilenmeleri görebilirsiniz diyebilirim ama genelde bir hafta 10 gün içerisinde, hatta bazen çok daha hızlı yeni başlangıçlar tetiklenebiliyor gibi görünüyor. Şimdi bir kere bu yeni ayın boğada olması zaten başlı başına kalıcı, istikrarlı, bizi rahat hissettirecek, uzun süre hayatımızda kalabilecek, bize keyif verebilecek, bizim konforumuzu arttıracak, maddi manevi bizim konforumuzu arttıracak bir olay olabileceğini gösteriyor. Boğa burcundaki yeni aylar bu anlamda önemlidir. Yani Boğa burcundaki her şey bu anlamda önemlidir. Çünkü kalıcılık ve istikrar, konfor, rahat, bolluk, bereket. Çünkü Boğa'nın yönetici gezegeni Venüs olduğu için hani maddi refahı da temsil eder. Ve dediğim gibi Boğa ayakları yere sağlam basan ve istikrarlı bir burçtur. Bu nedenle bu yeni ayda başlayacak olaylar bu anlamda önemli. Yani bir şey hayatınızda kalıcı olsun istiyorsanız ve adım atmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Bu yeni ayı kullanabilirsiniz. Ama yeni başlangıçlar için kesinlikle direkt hani şeyde ayın 11'inde değil, 13-14'ünde, yani ay hilal fazına geldiğinde bir adım atmak önerilir. Tamam mı? Burayı da söyleyeyim. Şimdi burası buraya kadar okey. Şimdi gelelim, burayı biliyoruz zaten. Hani bu temalar hakim olan bir yeni ay. Dünyada da ülkemizde de para konuları, maddi konular ön plana çıkacaktır. Bunu söyleyeyim. Bir de Boğa burcu yeteneklerimizle ilişkilendirilir. İkinci evle temsil edildiği için. Yani böyle yeteneklerinizle ilgili bir iş girişimi yapmak, işte efendime söyleyeyim, kendinize olan güveninizi arttırmak için bir plan program gibi bir şeyleriniz varsa bununla da ilgili destekli bir yeni ay olacak. Kulaklığımın tekini takmamışım. Onu da takayım. Ondan sonra buraya kadar okeyiz.
Şimdi yeni ayın etkilerinden bahsedeyim. Diğer gezegenlerle yaptığı açılardan bahsedeyim. Şimdi bu yeni ay dediğim gibi 21 derece Boğa burcunda gerçekleşecek. Şimdi bu yeni ay Plüto'dan üçgen görünüm alacak. En şanslı görünüm dediğimiz Plüto Oğlak burcunda biliyorsunuz, şu anda bakıyorum. Üçgen görünüm alacak. Satürn'den de kare alacak. Satürn de Kova burcunda biliyorsunuz. Şimdi Satürn'den aldığı kare biraz geniş. Yani böyle tam kare değil. Tam kare olmadığı için o kadar zorlayıcı olacağını düşünmüyorum. Biraz geniş orplu bir kare ama gene de kare sayılıyor tabii ki. Çok aşırı zorlayıcı olmayacağını düşünelim. Şimdi kare açı zorlayıcı açıdır, kısıtlayıcı, bunaltıcı ve Satürn'ün işin içinde olduğu bir kare açıda üzerimize sorumluluklar biner, kısıtlanırız, kolay olmaz, işler kolay ilerlemez, kısıtlanabiliriz, darlanabiliriz, istediğimiz gibi olmayabilir, fazla sorumluluk alabiliriz gibi gibi gibi. Yani zorlayıcı bir tarafı var. Buraya kadar okeyiz. Plüto'dan üçgen alıyor. Bu çok iyi. Şöyle çok iyi. Plüto da Oğlak'ta biliyorsunuz. Zaten Plüto Oğlak'ta, transit Plüto Oğlak'ta ya bizi bayağı uzun süredir Oğlak konuları haritamızda hangi alandaysa o konularla ilgili tetiklendikçe, mesela bu gökyüzü olayında tetiklenecek, bu yeni ayda tetiklenecek. Tetiklendikçe, Plüto işin içine girdikçe dönüştürüyor, güçlendiriyor, başkalaştırıyor, değiştiriyor. O yüzden bu yeni ayda da Plüto'dan üçgen alması inanılmaz iyi. Yani çok iyi. Bu da demektir ki bu başlangıç bizi dönüştürecek, başkalaştıracak ve güçlendirecek. Hayatımızda bambaşka bir kapı açacak. Bizi psikolojik ve belki de somut anlamda da dönüştürecek ve güçlendirecek gibi görünüyor. Burası çok iyi. O yüzden bu yeni ay kuvvetli, güçlü temaları olan, zaten Plüto işin içindeyse güç, dönüşüm ciddi şekilde çalışır. Ve zaten olayın boğada olması zaten kalıcılık vaat ediyor. Yani kalıcı bir güçlenme teması hakim olacak. Anlatabiliyor muyum? Kalıcı bir başlangıç bizi güçlendirecek, dönüştürecek, hayatımızı belki de çok daha üst bir noktaya taşıyacak. Ama Satürn'den aldığı kareyle de diyor ki bunu kolay yapamazsın, bunun için çalışmak zorundasın, bunun için kısıtlanmak, bunalmak, sorumluluk almak zorundasın. Kolay ekmek yok, seni aynı zamanda da zorlarım diyor. Tema bu şekilde. Bu yeni ayın olayı bu. Özetle. Ve Lilith'in de, Lilith bir asteroiddir. Gezegen değildir, bir asteroiddir. Bir nokta gibi düşünebilirsiniz.
Bu yeni ayda kavuşumu var. Bakalım kaç derece? 22 derecede. Yeni ayla kavuşum halinde bir Lilith söz konusu görünüyor. Şimdi bu ne demek? Lilith kötü kadın müzeyyendir, ihtirasla ilgilidir. Hırslı bir kadını sembolize eder astrolojide. Bu da demektir ki biz biraz bu yeni ayda fazla hırslı, fazla böyle ihtiraslı, gizli kapaklı işler çevirmeye müsait gibi bir ruh haline bürünebiliriz. Bunu önermiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Böyle bir enerji gelebilir. Böyle fazla hırs, fazla inatlaşma, fazla ihtiras, işte ne olursa olsun ben o işi alırım, ne olursa olsun ben o adamı alırım, ne olursa olsun şöyle yaparım falan filan. Ondan uzak duruyoruz. Makul, boğa gibi mantıklı, sağlamcı, emin adımlarla ilerliyoruz. Satürn'den aldığımız kareyle de sorumluluk almamız gerektiğinin farkında oluyoruz. Art niyetli veya gereksiz hırslı bir şekilde davranmıyoruz. Ondan sonrası gerisi ferahlık, güzel dönüşümler kapıda diyebilirim. Bu yeni ayın olayı böyle. Güneş ve Ay kavuşum yapacak, 21 derecede olacak. Devam. Şimdi özellikle her zaman olduğu gibi söylüyorum. Bir kere boğalar, kovalar, aslanlar, boğalar, kovalar, aslanlar. Öteki sabit burç neydi ya? Akrepler. Bak kafalar gitti. <laughs> Akrepler, sabit burçlar yani boğa, <laughs> kova, aslan ve akrepler sabit burç oldukları için daha önemli ve daha net ve daha birincil etki alacaklar bu yeni aydan. Daha gözle görülür etki alabilirler. Su içiyorum. Buraya kadar okeyiz. Ve 21 derecede gerçekleşeceği için derecelerinizin tetiklenmesi önemli. Güneş burcunuz, yükselen burcunuz 21 derece ve yakınlarındaysa, yani 15 ila 25, 15-26 derece arasındaysa daha şiddetli, daha önemli konularla ilgili etki alırsanız etki alabilirsiniz. Ve tabii hani aynı şekilde sabit burçlarda, yani şöyle düşünebilirsiniz. 15-26 derece yakınlarında, 5 derece önce 5 derece sonra sabit burçlarda boğa, aslan, akrep, kovada gezegenleriniz varsa, yükseleniniz varsa, dip noktanız varsa, tepe noktanız varsa, önemli noktalarınız varsa ve kişisel gezegenleriniz varsa bu yeni aydan daha şiddetli, daha önemli, daha gözle görülür, daha somut ve daha dönüştürücü ve daha önemli şekilde etki alacaksınız gibi görünüyor. Okey miyiz? O zaman kahvemden alıyorum ve şimdi burçlara geçiyorum.
<clears throat> Şimdi koçlar ve yükselen koçlar. Siz bu yeni aydan parasal konularla ilgili etki alacaksınız. Bu da demektir ki paranız artacak. Yani artabilir, artmayabilir. Belki orada Mars'ınız varsa para çıkışları da olabilir. Yani finansal konularla ilgili bir yeni başlangıç olacak. Belki maaşınızla ilgili bir güncelleme, bir şey alma, verme, satma, kazancınızla ilgili bir değişiklik. Ondan sonracığıma <coughs> Plüto'dan da destek alacağı için ticaretle uğraşıyorsanız büyük paralar kazanma, yeni bir para kazanma sistemi gibi böyle paranızla, kazancınızla ilgili yeni gelişmeler olacak. Bir de böyle arkadaşlardan destek alabilirsiniz. Sosyal çevreden bu anlamda destek alabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili olumlu gelişmeler olabilir gibi gibi. Ve yeteneklerinizle, yeteneklerinize olan inancınız da artacak bence. Bununla ilgili de bir tetiklenme olabilir. Yeteneklerinizden para kazanmak istiyorsanız yeni para kazanma kapıları açmak istiyorsanız sanki bunlarla da ilgili bir tetiklenme olabilir gibi görünüyor. Yani gündem para ve onun etrafında dönüyor gibi görünüyor. Evet. Boğalar ve yükselen boğalara geldiğimizde zaten direkt birinci etki alıyorsunuz. Birinci evinizde bir yeni ay. Bu aralar doğan bütün boğaların da doğum gününü kutluyorum. Bu yeni ayla birlikte başlatmak istediğiniz hemen hemen her şeyi başlatabilirsiniz. İlişki olabilir, ilişkiler olabilir, fiziksel görüntü olabilir. Saç, baş, işte kilo ile ilgili gündemler olur, estetik operasyonlar olabilir gibi gibi böyle fiziksel görünüşümüzü de etkileyen bir yeni başlangıç olabileceği gibi yeni ilişkiler, güçlü ilişkiler de hayatınıza girebilir gibi görünüyor. Bu da önemli. Bunun dışında dediğim gibi yani sizi ilgilendiren, sizin önemsediğiniz, idealiniz, hedefiniz, amacınız olan bir konuyla da ilgili yeni başlangıç, çok istediğiniz bir şeyle ilgili de bir yeni başlangıç tetiklenebilir. Birinci ev oldu mu hemen hemen her şeyi bunun içerisine alabiliyoruz ve sağlık. Sağlığınızla ilgili böyle bir yeni başlangıç tetiklenebilir. Bununla ilgili bir adım atmak söz konusu olabilir gibi görünüyor. Evet, ikizlere geldik. İkizlerin, yükselen ikizler ve ikizler 12. evinde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu da biraz kapalı bir alandır. Belki herkese duyurmadığınız bir yeni başlangıç olabilir ya da gizli kalsın istediğiniz bir yeni başlangıç olabilir. Arkanızdan çevrilen işler önünüze düşebilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Bunun dışında bilinçaltınız, psikolojinizle ilgili yeni başlangıçlar olabilir. Bir terapi almak gibi bir durum.
Sağlık ve hastaneleri de gösterir. Sağlık ve hastanelerle ilgili kontroller, gündemler varsa bunlar tetiklenebilir. Bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Sizin veya aileniz fark etmez. Böyle bir durum olabilir ve böyle burası yurt dışı bağlantılı uzaklar, sizden uzaklarda yaşayan insanları da gösterdiği için belki onlarla da ilgili ya da yurt dışı bağlantılı veya işte uzaklardaki insanlarla ilgili bir yeni başlangıç olabilir ve bunun dışında 12. ev yüz yüze gelmeden yapılan işleri gösterir. Yani internet üzerinden yaptığınız işleriniz, bu tür durumlarınız varsa bunlarla da ilgili yeni başlangıçlar tetiklenebilir gibi görünüyor. Ve geldik yengeçler ve yükselen yengeçlere. Sizin bu yeni ay 11. evinizde gerçekleşecek güzel bir yeni ay. Yengeçler zaten boğa enerjisiyle uyumludur. Bu noktada şey olabilir, 11. evde oldu mu bir kere hayalleriniz, dileklerinizle ilgili adımlar tetiklenebilir. Siz belki böyle bir adım atacaksınız. Sizin belki böyle bir niyetiniz var. Belki sizin böyle bir amacınız var. Bunun için güzel. Bunun dışında kariyer ve kariyerden size gelen şeyler olabilir. Maddi manevi destekler, kariyer kazançlarınızda bir tetiklenme olabilir. Ondan sonracığıma kariyerinizle ilgili yeni başlangıçlar olabilir, işinizle ilgili yeni başlangıçlar olabilir ve sosyal çevrenizle ilgili de yeni başlangıçlar olabilir. Hayatınıza yeni biri girebilir, yeni bir başlangıç tetiklenebilir. Böyle sosyal çevreden destek alma söz konusu olabilir. Güzel bir evdir 11. ev. Bence güzel gelişmeler söz konusu olacak gibi görünüyor. Ve ticaretle uğraşıyorsanız büyük paraları gösterir. Büyük bir para elinize geçebilir gibi görünüyor yengeçler. Ticaretle uğraşanlar için söylüyorum bunu. Evet, aslanlar ve yükselen aslanlara geldik. Sizin de bu siz de direkt tepe noktanızdan 10. evden etki alacağınız için bir kere önemli bir anlamda ciddi bir tetiklenme. Önemli yani sizin için de bu yeni ay. 10. evden tepe noktanızdan bir yeni ay. Kariyer, sosyal statüyle ilgili bir yeni başlangıç tetiklenebilir. İşiniz, geleceğiniz, kaderiniz anlamında ve sosyal statünüz anlamında yeni başlangıçlar tetiklenebilir. Buranın içine evlilik de girebilir. Ya da evlilik, boşanma, hani statü değişikliğidir ya, o da o girebilir. Anne olmak, baba olmak da bir sosyal statü değişikliğidir. Böyle bir durumda tetiklenebilir. Yani önemli bir evdir 10. ev. Böyle bir durum olabilir gibi görünüyor. Ve başaklar ve yükselen başaklar, sizin de bu yeni ay 9. evinizde gerçekleşecek. Bakış açınızla ilgili bir yenilik, inanç sisteminizle ilgili bir yenilik, eğitimler, yüksek lisans, Akademisyenlik işleri, devletle bağlantılı her şey. Bu konularla ilgili bir yenilik, hukuksal konularla ilgili bir yenilik, atama, tayin gibi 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 konular olabilir. Seyahatler, yurt dışı seyahatleri, uzak yerlere olan seyahatlerle ilgili bir yeni başlangıç olabilir. Ticaret, uluslararası ilişkiler, uluslararası medya, yapım, yayın, medya gibi bu tür konuları ilgilendiren bir yeni başlangıç tetiklenebilir ve dediğim gibi burası biraz da şeyle ilgilidir. Eşin akrabalarıyla da ilgilidir evliler için. Böyle de onları ilgilendiren bir durum da söz konusu olabilir gibi görünüyor. Yeni eğitimler, seyahatler, ticari girişimler için de gayet uygundur bu arada. İş girişimlerinde de söz konusu edebiliriz 9. ev konularına. Evet, geldik teraziler ve yükselen teraziler. Sizin de bu yeni başlangıç 8. evinizde gerçekleşecek. 8. evdeki bir yeni başlangıç her şeyden önce para, başkalarının parası, ortaklı paralar, kredi alacak verecek, borç, miras, nafaka gibi bu tür konuları ilgilendirir. Bu tür konularla ilgili bir yeni başlangıç tetiklenebilir. Bunun dışında psikolojiniz, iç dünyanızla ilgili bir durum, terapi, enerjisel konular, spiritüel konular olabilir. Bunlarla ilgili bir yeni başlangıç tetiklenebilir gibi görünüyor. Bir de ameliyatları gösterir. Böyle cerrahi sağlık konularını gösterir. Belki bir operasyon geçirmek mecburiyetinde kalmak veya zaten niyetine girdiğiniz bir durum tetiklenebilir. Böyle iç dünyamız ve zor konuların evidir burası. Hani böyle sizin için zor bir meseleyle ilgili bir yeni başlangıç yapmak da krizli ve zor bir konuyla ilgili bir adım atmak da söz konusu olabilir gibi görünüyor. Alacak verecek borçlar eşin maddi durumunu da içine alır. Evet, akrepler ve yükselen akreplere geldik. Sizin de bu yeni ay 7. evinizde gerçekleşiyor. İkili ilişkiler, ciddi ilişkiler, her türlü ikili ilişki ve ciddi ilişkilerde bir yeni başlangıç. Hayatınıza biri girebilir. Ondan sonra artık süregelen bir ilişki varsa evlilik teklifi alabilirsiniz ya da bitmesi gereken bir durum varsa bitip bununla ilgili bir yeni başlangıç da söz konusu olabilir. İlişkiler anlamında çalışacak sizde de bu. Bu her türlü ikili ilişkiyi gösterdiği için belki ikili ilişkilerle ilgili bir yeni başlangıç da olabilir. 7. ev danışmanlıkları gösterir. Bir danışmanlık yardımı almak olabilir ve davaları da anlatır. Bu arada Aynen, davaları da anlatır. Davalık konularınızla ilgili bir başlangıç olabilir. Ve ortaklık, bir ortaklık kurmak meselesi, ortaklık konularıyla, işbirlikleriyle ilgili de bir yeni başlangıç olabilir. Siz de birincil etki alacak burçlardansınız. Sizin için de önemli çalışacak. Tamam mı? Bunu unutmayınız. Evet, geldik yaylar ve yükselen yaylar. Siz de 6. evinizden etki alacaksınız ama önce bir yudum su içeceğim. Yani her şeyden önce sağlıkla ilgili yeni başlangıçlar, iş ortamınız, birlikte çalıştığınız insanlar, günlük rutinleriniz, sağlığınızla ilgili yapılması gereken konular olabilir ve günlük rutinleriniz, spor yapmak olur, işte iş, günlük yaptığınız işler olur gibi gibi alanlarda birlikte çalıştığınız insanlar, iş ortamınız, hizmet aldığınız ve hizmet verdiğiniz kişilerle ilgili bir yeni başlangıç tetiklenebilir. Bunun dışında 6. ev böyle sağlık çalışanıysanız sağlıkla ilgili, yani iş ortamınızla ilgili bir durum da olabilir. Bir de evcil hayvanlar, evcil hayvanlarla ilgili bir yeni başlangıç tetiklenebilir. Kesinlikle tavsiye ederim. Hayatınız değişir. Ya da evcil hayvanlarınızın rutinleri olur gibi gibi böyle evcil hayvanları da içine alan bir yeni başlangıç olacak gibi görünüyor. Oğlaklara geldik mi? Oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Siz de bu yeni aydan 5. evden etki alacaksınız. Direkt gönül ilişkileri, aşk, meşk, eğlenceli konular, flörtler, bunlarla ilgili hayatınıza yeni biri girebilir. Ya da hali hazırda bir ilişkiniz varsa bununla ilgili durumlar, başlangıçlar olabilir. Onu ilgilendiren başlangıçlar olabilir. Çocuklar konusu, çocuk sahibi olmakla ilgili çalışabilir. Çocuk sahibi olmak isteyenler için hamile kaldığınızı öğrenebilirsiniz ya da bununla ilgili girişimlere başlamak için çok iyidir. Ya da çocuklarınızın hayatında hali hazırda çocuğu olanlar için, yaşı büyük olanlar için çocuklarınızın hayatında bazı durumlar olabilir ve bu size etki edebilir. Ve riskli yatırımlar, spekülatif yatırımları da gösterir burası. Bu da demektir ki belki böyle bir riskli paralar, işte spekülatif yatırımlarla ilgili bir işiniz varsa bunlar tetiklenebilir. Ya da hobilerinizle ilgili bir başlangıç yapmak, bir adım atmak da ya da hobilerinizi ilgilendiren bir konu tetiklenebilir mesela. Onunla ilgili bir yeni başlangıç olabilir gibi görünüyor. Güzel. 5. ev de güzel bir evdir. Güzel yani, keyifli.
Eğleneceksiniz gibi görünüyor. Şimdi gelelim kovalara. Kovalar, yükselen kovalar. Siz de bu yeni aydan şiddetli etki alacaksınız, önemli etki alacaksınız. Sizin de bu yeni başlangıç 4. evinizde gerçekleşiyor. 4. evde gerçekleşen bir yeni ay şöyle olabilir. Aile ve yuva konuları, evlenmek, ev sahibi olmak, ev satmak, mülk olarak, fiziksel olarak da evi gösterir. Ya da manevi olarak da eviniz, yuvanız, ailenizi gösterir. Bunlarla ilgili bir yeni başlangıç tetiklenecek gibi görünüyor. Evlenmek söz konusu olabilir. Ev almak, taşınmak da söz konusu olabilir ve ailenizi ilgilendiren konular. Belki çocuk sahibi olmak, aile içi durumlar da tetiklenebilir gibi görünüyor. Evet, önemli bir evdir. Ve geldik bir balıklara, yükselen balıklara. Siz de bu yeni aydan 3. evden etki alacaksınız. 3. evden bir kere iletişim, yapım, yani iletişim konuları, eğitim konuları, işte sosyal medya konuları, ticari konular, iş girişimleri, ticaret, anlaşma, sözleşme, imza, kontrat, efendime söyleyeyim gibi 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 her türlü iletişim, her türlü sözleşme, anlaşma, imzalar, sosyal medya konuları gibi ticari konularla ilgili bir girişim olabilir. Bunun dışında yakın çevre, çocukluk arkadaşlarınız, böyle kuzenler, kardeşlerle ilgili bir yeni başlangıç tetiklenebilir. Araba, araç alımı olabilir. Hayatınızda araç almak istiyorsanız bu olabilir ve ufak seyahatler belki söz konusu olabilir. Böyle yakın mesafe seyahatleri falan filan gitmeniz gerekebilir. İşte bununla ilgili bir durum olabilir gibi. Ondan sonra gibi bu şekilde eğitimi de söyledim değil mi? Evet, söyledim. Bu konuları ilgilendiren bir yeni başlangıç tetiklenecek gibi görünüyor sizin için de. Durumlar böyle. Bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi burçları bitirdim. Şimdi onun da Merkür ve Kuzey Ay düğümü kavuşum halinde olacak. Bununla ilgili bir post yayınladım dün. Bu da kadersel haberler dedim. Çok kadersel gelişmeler dedim. Hani Merkür de ikizlerde, Kuzey Ay düğümü de ikizlerde. O yüzden yani enerjisi hala yeni ayda devam edecek. O yüzden bu postu da okuyun bence. Kadersel haberler, kadersel durumlar tetiklenebilir. Bu yüzden bu yeni ayda bence olan olaylar, başınıza gelecek yeni başlangıçlar bence kadersel temalar olacak. O yüzden dikkatli olun, yüzeysel geçmeyin. Bu farkındalıkla düşünün, hareket edin diyorum. Ve Herhalde söylemek istediklerim bu kadar. Kanalıma abone olunuz. Instagram hesabım ve kanalım Sezge Sevge Saydam. Sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Atladığım bir şey olursa sorabilirsiniz. Durumlar böyle. Ondan sonra da zaten tutulma geliyor. Bu ay bayağı şenlikli. Bence bu ay da yeni ay. Bu yeni ay da güzel bir yeni ay ya. Yani öyle gibi görünüyor en azından. Durumlar böyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.